Bugün sizinle birlikte Minecraft videosu çekeceğim.
9. Bölüm 9.
<laughs> Aynen, bölüm 9. Yanımda arkadaşım var.
Benim Musti. <laughs> Yani
Mustafa var. Şimdi burada kalmıştık en son.
en son
Şimdi tekneden bir ineceğim.
öleceksin. <laughs>
Yatağıma yatacağım ondan sonra. Şimdi tekneye geri bineceğim. Ama yatağımı kırmayı unutmayacağım tabii ki. Oh, tekne gitti. Tekneye bindim şimdi.
O oturdu orada.
Aynen oturtturduk. Kalkmasın, kaçmasın şimdi. Kaçarsa kötü olur. Orada bir şey mi gördüm ben? Dön dön dön. Bununla gidilmiyor. Hop, kurtuldum galiba buradan.
Yürü. Nasıl kurtuldum be?
Buzuldan şu tarafa bir geçebilsem. Oh, çok kötü bağırdı.
İnip geç.
Köpek kulağım acıdı. Ya ben bu teknenin ben var ya. Gitmiyor gitmiyor.
Ya insene o zaman.
Ben iniyorum tekneden arkadaşlar.
Ayakta dur de.
<laughs> Ya sinir etti.
Ya. Benim de. Ayakta kaldır.
Ah.
Kaldır kaldır köpeği.
Ya ben bu çantanın var ya, tamam. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Bunun için özür dilerim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Kapatmak zorunda kaldım az önce.
Kardeşi.
Kardeşim geldi. Bir şey sordu.
Anam. Böyle bir anda çıkınca ya.
Ödüm patladı. Ne? Bir